CHP'ye sahip çıkmak Atatürk'e borcumuzun diyetidir. Okullarda Atatürk'e vatan borçluyuz diye anlatılan şu mevzu işte, bir dakika. Seda K'ya uzatma harfi olduğu için. Ösen. Seda K'ya Ösen. Bugün İzmirli muhalif seçmenlerin verdiği oylarla milletvekili olduğumu unutmadan, başka partiymiş demek, şu an bilmiyorum hangi partiden geldiğini. Anayasa değişikliği teklifinde gereğini yapmak için milletimizin baba ocağı Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldım. Milletimizin baba ocağı. Babamızın ocağı Cumhuriyet Halk Partisi'ymiş. Bak şimdi seyret. CHP Cumhuriyet'in bağımsız kalan son kurumudur. Ya bunları geç, buraya girmem, CHP konuşacak halimiz yok. Bitiyor gidiyor. Şimdi bir şey. Bu yüzden CHP'ye sahip çıkmak, dikkat. Çocuğu olanlar özel dikkat. CHP'ye sahip çıkmak Mustafa Kemal Atatürk'e borcumuzun diyetidir. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Şimdi eğri otur doğru konuş. Neymiş? 85 milyon hepimiz Ulu Tanrı Atatürk'e borçluymuşuz. Buraya zaten 20'ler 30'lar bu laflarla geçti. 40'lar. Zaten borçluyuz. Neyimizi? Her şeyimizi. Anamızı, bacımızı, karımızı, namusumuzu. Niye? Atatürk olmasaymış, neydi? Atatürk olmasaydı baban kim bilemezdin. Ha. Anladın sen onu. Şimdi bu ne diyor? Bu Seda Hanım ne diyor? Seda mı ismi? Seda ne diyor? Diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde olmaktır diyor. Şimdi bir de hiçbir şey yapmadan ama bak hiçbir şey yapmadan %25 kemik oyu olan bir parti var. O kim? O da CHP. Bak kendini kesen. Hiçbir şey yapmıyor ama. Atatürk de Atatürk. Atatürk de Atatürk. Anıtkabir'i Atatürk. 19 Mayıs Atatürk. 23 Nisan Atatürk. 30 Ağustos Atatürk. 29 Ekim Atatürk. 10 Kasım Atatürk. Aylara yaymışlar Atatürk günlerini. Bütün neslin beynini bitiriyorlar. Okula gidiyorsun Atatürk. Parayı alıyorsun Atatürk. Heykeli Atatürk'e borcumuzu nasıl ödüyormuşuz? Bir daha aşk ile tekrar CHP'ye sahip çıkarak. Şimdi ben de size bir soru soruyorum. Bu ülkede 5 senede bir oy veriliyor ya. Siz adaletli bir seçim olduğunu mu düşünüyorsunuz? Başka türlü anlatayım mı? Şöyle bir anlatı düşün. 15 Temmuz'da 2. Cumhuriyet kurulmuştur. Atatürk devri bitmiştir. Tayyip Erdoğan bu cumhuriyetin kurucusudur. Paralarda Tayyip Erdoğan, bütün Atatürk heykelleri kalkıyor. Her yerde Tayyip Erdoğan'ın heykeli. Devamlı Tayyip Erdoğan fotoğrafları okullarda. Kabul mü CHP'liler, MHP'liler, MHP'liler? Bütün partiler 85 milyon kabul mü? Bu şekilde yapılacak bir seçime okey diyen bir CHP'li olabilir mi? Pardon. Olur mu? Eşit şartlarda olmak için 27 sene seçimde yok. Tayyip Erdoğancı kitleler, nesiller yetiştirilecek. Ya adam bırak Tayyip Erdoğan'ı, Atatürk'ü. Aytaç Demir hoca öğrencilere Osmanlı Devleti'ni içeriden hainler yıktılar diyor. Saldırıyorlar. Diyorlar ki lan okulda konuşulacak laf mı? Bizim öğrencilerimize hangi öğretmenler ders veriyor? Ne Osmanlısı? Atatürk'ü anla. Adam bırak yani ne Tayyip Erdoğan'ı. Ve siz bu ülkede şöyle bir şey mi yapıyoruz biz şimdi? 5 senede bir gidiyorsun. 18 yaşına geliyor mesela. 3 yaşında başlıyor, 4 yaşında. 10 Kasım'da anne niye durdular? Atatürk öldü. 19-23 Nisan Atatürk hediye etti diyor bize diyor çocuk, öbür çocuğa çocuk diyor ki Allah Allah diyor bizim bir hediyemiz var. Hediyeler veriliyor. 19 Mayıs Atatürk bizi kurtarmak için Bandırmayla çıktı diyor. Ulan 23 Nisan 19 Mayıs oldu. Haziran Temmuz biraz boşluk geçiyor. Arada dini bayramlar arada. Devlet bir şeyler yapmaya çalışıyor. Biraz din verelim, komple Kemalist olacak. LGBT'ye bağlayacak. Gidecek kitle yoksa. Biraz orada bir ayar vermeye çalışıyor devlet falan işte belki takvimi geldiyse o da yani. Onun arkasından hadi 30 Ağustos İzmir'den denize döktük diyor. Denize döken de 3 gün sonra darbe yaptılar. Kimsenin denize menize döküldüğü yok.
Gözüyle görebildiğin ada hala Yunan'a ait. Rezil olmuşsun ama olsun. O, Tanrı'ya yan gözlere bakılır mı? Hadi o geçiyor. Hadi Eylül, okullar açılıyor. Tak 29 Ekim tekrar bütün okulda herkes bakıyor. Atatürkler oradan geçiyor bir 20 gün 15 gün falan 10 Kasım. Hadi 10 Kasım'da ağlıyoruz hep beraber. Hadi yeni yılbaşına giriyoruz zaten içkiler mişkiler. Kemalist konsept yine falan bilmem ne. İşte Ocak, Şubat, Mart o aralarda fazla bir şey yok. Şubat şehitler ayı biraz dinlerler herhalde. İşte çok az %0,1 bir şey söylüyorlar falan bilmem ne. İşte Mart, Nisan, Mayıs işte Mustafa Kemal askerleriyiz. Bütün statlar 50 bin. Gencin gözünden anlatmaya çalışıyorum size. Stada gidiyor, sokağa çıkıyor, her yerde aynı Atatürk CHP'nin kurucusu ve sen bundan 18 yaşına geldiğinde bütün CHP'lerin Atatürk düşmanı olarak gösterdiği Tayyip Erdoğan'a veya MHP'ye oy vermesini bekliyorsun, öyle mi? E sen hala bu ülkede adil bir seçim var falan zannediyorsun ha? Pardon? Bunu yırtmaya çalışan birileri oldu. Bu düzeni yırtmaya çalışan birileri oldu. Fesli dediler, deli dediler, Kadir dediler falan böyle konuştular rahmetli için. Adam gibi adamdı. Adam çıkıp Müslümanlardan bari bankaya koyduğunuz paraların faizini gönderin de tazminatları ödeyin diyecek duruma getirdi bu millet Kadir Mısıroğlu. Kimse bana anlatmasın. Adam Almanyalara kaçmak zorunda kaldı. Hapishanelere girdi çıktı. Ömrü hayatı şimdi en son geçen gün mezarının başındaki o taşı çok özür dilerim penise benzeten bilmem ne çocuklarını görüyorum Twitter'da. Hala devam ediyorlar. Küfür hakarete. Neden? Çünkü gerçekleri konuştu. Bunu yırtmaya çalıştı. Kemalizmle mücadele etmeyen bir toplum çocuğunda ibne olur, kızında lezbiyen olur. Her şey olur. Çünkü döngü şöyledir. Ya Allah düşmanlarına düşman olursun, neyin ne olduğunu evladına anlatırsın, ailesel bir bütünlüğün olur. Ya da seni Allah düşmanlarının kuklası yapar. Senin neslin elinden gider, senin paran elinden gider. Kim söylüyor? Allah söylüyor. Nerede söylüyor? Kur'an-ı Kerim'de. Ne diyor? Onlar nesli ve ürünü ifsad ederler diyor. İki şey sayıyor Kur'an. Tamam.